Gizemli rakam sıfırı kim buldu? Hiç düşündünüz mü? Sıfır, Arapçada boş anlamına gelir. O, bir niteliğin yokluğunu simgeler. Toplamada etkisiz elemandır, çarpmada yutan eleman. Evet, sıfırı bulan bilim adamı aynı zamanda X bilinmeyenini kullanan ilk kişidir. Matematik tarihinde birinci ve ikinci derece denklem sistemlerinin çözümlerini bulmuştur ve bu bir ilktir. Ayrıca trigonometrinin de kurucusudur. Dünyanın çevresini ve hacmini hesaplama çalışmaları yapmıştır. Evet, bu kişi elharezmi, cebirin babası. Özbekistan'ın Harezm bölgesinde 780 yılında doğmuştur. Bağdat'ta 850 yılında vefat etmiştir. Matematik, coğrafya ve astronomi ilimleriyle uğraşmıştır. Abbasiler döneminde yaşamış, Abbasi halifesi Memun onu desteklemiştir. Bağdat Saray Kütüphanesi İdaresi El Harezmi'ye verilmiştir. Ve Halife Memun Bilim Kurulu oluşturmuştur. Yabancı eserlerin çevirisi yaptırılmıştır. 830 yılında bir dünya haritası çizilmiştir. El-Harezmi güneş saatleri, usturlaplar ve saatler üzerine eserler yazmıştır. Ve başlıca eserleri şunlardır.